Karatepe dolaylarına asker yığın. Kuş uçurtmasınlar. Kimdir bu lider dediğiniz?
Melikşah'a sırrı açacak mısın?
Başınıza gelebilecek her şeye hazırlıklı olun.
Anamın nesi vardır Şifacı Hatun?
Terken Hatun gebedir.
Bu kadar şüphe kafi.
Götür şunu gözümün önünden.
Hem hanedanın hem senin iyiliğin için bunu söylemek mecburiyetindeyim.
Söyleyiver içinde tuttuğun sözleri.
Sencer'in anasıyla ilgilidir.
Turnam.
Hayatımın en mesut günüdür bugün. Sana müjdeli bir haberim var. Babam izdivacımızı kabul etti sonunda.
Turna, ne kutlu bir haberdir bu.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.